Herkese merhabalar. İngilizce öğretmeni Zeynep Hoca ben. Yazılı haftası kaynağımızın birinci dönem birinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Hazırsanız hemen soru çözümleriyle başlayalım. Birinci bölüm vocabulary, yani sizin kelime bilginizi ölçecek olan bölüm. Yönergemiz ise şu şekilde. Complete the sentences with the correct words. Cümleleri doğru kelimelerle tamamlayacağız. Burada kelimelerin anlamlarını bilmeniz çok önemli. Ayrıca kelimelerin kullanım alanlarını bilmeniz çok daha önemli. Hadi bakalım. Birinci soru diyor ki, I blah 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 for my parents at home. Ailem için evde her şey olabilir. Şu an anlamını çıkaramadıysan sakın panik yapma. Cümlenin devamını oku lütfen. I clean my room and I go shopping. Odamı temizlerim, alışverişe giderim diyorsa ailesi için ne yapıyordur? Getir götür işleri, ayak işleri yapıyordur. Bu kelimenin İngilizcesi neydi arkadaşım? Evet, I run errands. Hemen geçiyoruz soru iki. Students blah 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 early on weekdays because they go to school early in the morning. Öğrenciler hafta içi günlerde erken ne yaparlar? Uyanırlar. Erken kalkarlar çünkü okulları sabahları erken saattedir. Doğru kelimemiz uyanmak kelimesi get up. I feel tired after school. Soru üç. Okuldan sonra yorgun hissediyorum. Bu yüzden I blah blah blah. When I come back home, I sleep for half an hour. Okuldan geldikten sonra yorgun hissediyor ve bir yarım saat kadar, bir, bir yarım saat, bir saat kadar uyuyorsa aslında şekerleme yapıyordur. Neydi bu kelimemiz? Take a nap. My father doesn't take me to school. Babam beni okula götürmez. Ben blah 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 the school bus and go to school with my friends. School bus kelimesini gördüysen boşluktan hemen sonra okul servisine binmek kelimesi gelmesi gerekiyor bu durumda. Ve bu kelimemiz de get on the school bus. Ve son soru kelime bölümünde. Every weekend, her hafta sonu, my family and I go to the village to see my grandparents, my uncles and my aunts. Hafta sonu biz köye gideriz. Büyük anne babamızı, amcamızı, halamızı, dayımızı, teyzemizi görmek için. Ailelerini ne yapmış oluyorlar? Visit relatives, akrabalarını ziyaret etmiş oluyorlar.
Ve onları mutlu etmiş oluyorlar. İlk bölümü tamamladık arkadaşım. Tekrar ediyorum, kelimelerin anlamlarını bilmen çok önemli. Kullanıldığı alanları bilmen de çok önemli. İkinci bölümümüz dinleme bölümü. Eyvah, dinleme bölümü olursa ne yaparım, nasıl yazarım, nasıl anlarım diye panik içinde olma arkadaşım. Zaten daha önce hiç dinlemediğin, karşına çıkmayan bir dinleme metni verilmeyecek. Karmaşık metinler olmayacak. Okulda, kitapta sıklıkla karşılaştığın metinler olacak aslında. O yüzden sakin bir şekilde soruya yaklaşmalısın. İki şekilde yapabilirsin. İlk olarak soruyu dinleyip, cevapları anlayıp sonra yazabilirsin. Ya da hayır hocam ben çok hızlı hem dinler hem yazarım diyorsan dinler dinlemez de yazabilirsin. Şimdi ben dinleme metnimizi açacağım. Ben önce dinleyeceğim, anlayacağım, sonra yazacağım. Birlikte değerlendirelim. Başlıyoruz.
Listen and write the time. One. It is half past two. Two. It is quarter to seven. Three. It is three o'clock. Four. It is five to two. Five. It is ten past eight.
Harika. Bize tam beş tane saat söyledi ve oldukça hani iyi bildiğini düşündüğüm saatleri arkadaşım. Hemen yazalım. İlk saat için bize demişti ki half past two. Hemen half past two saatini buraya yazalım. Neydi half past two? Evet, harikasın. İki buçuk. Devam ediyoruz. İkinci saat olarak demişti ki quarter to seven. It's quarter to seven. Nedir peki quarter to seven? Yediye çeyrek kala. Harikasın. Hemen yazalım. Yediye çeyrek kala. Yediye çeyrek kala yazmak için de altı kırk beş yazmalıyız. Harikasın. Üçüncü saatimizde ise bize it's three o'clock demişti. Yani saatin tam üç olduğundan bahsetmişti arkadaşım. Hemen yazalım. üç, sıfır, sıfır. Dördüncü saat olarak değişik bir saat söylemişti. Bu senin biraz aklını karıştırabilir. It's five to two demişti. Burada two'lar biraz karışıklık yaratabilir. Aslında sana ikiye beş kala diyor. Ee, bu sebeple de saatimizi bir elli beş olarak yazmalısın. Ve son saatimize de bize demişti ki ten past eight, yani sekizi on geçiyor.
Evet. Söylediğim gibi iki seçenekte de dinleme metinlerini tamamlayabilirsin. İstersen önce dinle, sonra yaz, benim yaptığım gibi, ya da hızlı bir şekilde dinlemeyip yetiş-, dinleyip yetiştirmeye çalış. Hangisi senin için kolay olursa. Evet, diğer bölümlerimle devam ediyorum. Evet, yeni bölümümüz tarihlerle alakalı. Bu ünitede sıklıkla, e, tarihlerle karşılaştınız. Tarihler nasıl yazılır, nasıl söylenir? Şimdi de birinci dönemin birinci yazılısında tarih sorularına bir göz atalım birlikte. İlk tarihimiz yirmi altı sıfır sekiz iki bin yirmi üç. Böyle durumlarda size ilk tavsiyem özellikle hangi ay olduğuna bakıp kısa yoldan hızlı bir şekilde cevaba ulaşmanız. sekizinci ay arkadaşlar neydi? sekizinci ay bizim için Ağustos ayıydı. Hemen şıklardan Ağustos olan seçeneğe ulaşırsanız zaten yirmi altı Ağustos iki bin yirmi üç tarihini göreceksiniz. Bu sebeple birinci sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Hemen ikinci soruya bakalım. on dokuz sıfır beş bin dokuz yüz on dokuz tarihinin hemen ayına bakabilirsiniz ya da direkt güne de bakabilirsiniz. on dokuz neydi? nineteen. nineteen ile başlayacak. Ee, on dokuz sıfır beş bin dokuz yüz on dokuz hemen D seçeneğinde görüyorum. The nineteenth of May nineteen nineteen şeklinde. Bu sebeple ikinci sorumuzun cevabı D. Üçüncü sorumuz sıfır bir sıfır bir bin sekiz yüzlü bir tarih. İlginç bir tarih. Hemen seçeneklerimize bakıyoruz. sıfır bir dediği için the first of January. Hemen A seçeneğinde zaten bize ben buradayım diyor. Doğru seçeneğimizi yazalım. üç A. dörtteyiz. yirmi iki on iki bin dokuz yüz yedi. on ikinci ay Aralık'tı. Aralık December'dı. Hemen seçeneklerden buluyorum. E seçeneğinde diyor ki the twenty-second of December nineteen oh seven. E seçeneği de burada doğru cevabımız ve son olarak on on iki bin on. Ne güzel bir tarih. Burada da onuncu ayımıza bakıyoruz hemen. B şıkkında yer alıyor. The tenth of October two thousand ten. Doğru cevabımızı da buraya yazalım. Harika. Reading bölümümüzle devam edeceğiz arkadaşım. Reading bölümü okuduğunuzu anlamanız için, e, ve bunu ne derece anladığınızı ölçen çok güzel bir bölüm. Okuma anlamayla alakalı. Sorulara cevap verirken de, e, açık uçlu bir şekilde. Hani sana mesela kim, e, şuraya gider diyorsa sadece Ali deyip bırakmamanızı, aslında dile ne kadar hakim olduğunuzu uzun uzun cümleler kurarak, e, anlatmanız için güzel bir bölüm. Hemen soru bir ile başlayalım. Yönerge bize diyor ki look at the table and answer the questions. Tabloya bak, soruları cevapla. Tabloya baktığımızda dört tane lezzetli yummy breakfast, e, besini görüyoruz. Neler bunlar? Jam, bagel, milk and cereal.
Hemen şıklara bakalım. Ee, sorulara bakalım. Bu arada dört arkadaş ismi görüyorum. Ali, Eren, Sare ve Bade. Başlıyoruz. Soru bir. Who dislikes drinking milk? Süt içmeyi kim sevmez? Hemen süt seçeneğinin altında mutsuz yüz arıyorum. Evet, Eren sevmiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle yazıyoruz. Eren dislikes drinking milk. Sadece Eren deyip bırakmayın lütfen. Sınavlarda işinizi garantiye alın. Eren dislikes drinking milk dedik. Soru iki. Who dislikes eating jam? Peki reçel yemeyi kim sevmez? Reçel yemeyi kim sevmez? Hemen reçel seçeneğinin altındaki kişilere bakalım. Sevmeyen kişi Ali. Hemen yazıyorum o halde. Ali dislikes eating jam. Çok güzel. Soru üç. Who likes jam, bagel and milk? Peki e, reçel, simit ve süt seven kim diye soruyor bize. Hemen bakalım. Reçel, simit, e, reçel, simit ve süt seven. Reçel seven, simit seven, süt seven. Evet, reçel, simit, süt. Bade. Hemen yazıyoruz. Bade likes, yes, jam, bagel and milk. Soru dört. Who doesn't like eating bagels? Simit yemeyi kim sevmez? Hemen simit seçeneğinin altına baktığımda Sare'nin simit sevmediğini görüyorum. Bu sebeple Sare dislikes e, ya da sorudaki kalıbı kullanalım. Doesn't like. Evet. Eating bagels diyebiliriz. Bu arada anlam olarak bir fark olmazdı. Eğer dislikes yazsanız da doğru olurdu aslında. Evet. Ve son sorumuz. Who likes eating cereal? Mısır gevreği yemeyi kim sever? Mısır gevreği seçeneğinin altına baktığımda mısır gevreği seven tek kişinin yine Sare olduğunu görüyorum. Hemen yazalım. Sare likes eating cereal. Çok güzel. Bu bölümü de tamamladın. Puanları kaptın. Diğer bölümlerle devam edelim. Evet, writing bölümü karşımızda. Writing yazma becerilerini ölçmek için e, hazırlanan bir bölüm arkadaşım. Sana bir yönerge verilecek. O verilen yönergeyle ilgili de güzel cümleler kurmanı, doğru cümleler kurmanı istiyor öğretmenin senden. Yönergemiz neymiş? Write about your after school activities. Okul sonrası aktivitelerin hakkında yaz. Bakın ne kadar güzel bir yönerge. Zaten bu ünitede bol bol okul sonrası aktivite görmüştük. O yüzden buraya tamamen kendi cümlelerinizle gittiğiniz kurslar, aldığınız e, varsa eğlenceli dans kursu, dil kursu gibi ya da e, arkadaşlarınızla oynadığınız basketbol, futbol gibi ne yapmayı seviyorsanız okul sonrası aktivite olarak ünitede gördüğünüz tüm kelimeleri şöyle bir aklınıza getirin ve lütfen burayı kendi cümlelerinizle doldurun. E bölümünde, F bölümünde ise yani speaking bölümünde konuşmanızı istiyoruz. Bu bölümde de kaygılı olduğunuzu tahmin edebiliyorum ama yine size bir yönerge verilecek ve bizim size verdiğimiz yönergeyi ne kadar iyi anladığınızı ölçen kısa cevaplarınız bizim için yeterli olacak aslında. Bakalım yönergemiz neymiş? Talk about your breakfast. Kahvaltın hakkında konuş. Güzel konu. What do you have for breakfast in the morning? Sabah kahvaltında neler var? Each sentence is two points diye de eklemişiz. Yani söylediğin her cümle sana iki puan getirecek. Güzel bir konu. Kahvaltıda ne yersin? Kahvaltın hakkında konuş. Şunu severim, şunu sevmem, kahvaltıda şunlar var diye kurduğun her cümle için iki puan alacaksın. Konuşmaktan yana lütfen kaygılı olma. Harikasın. Diğer bölümle de devam edelim. Evet, bu bölümde ise arkadaşlar çoktan seçmeli sorularla karşılaşacağız. Evet, yukarıdaki bölümlerde olduğu gibi bol bol açık uçlu, e, uzun cevaplar yazmanızı gerektiren, dinlemenizi, konuşmanızı gerektiren bölümlerde olacak. Ama şimdi de bu tarz sorulara da şöyle bir göz atalım. Önce bu tarz sorularda yapmanız gereken ilk şey her zaman soru kökünü dikkatle anlamak. Soru kökü bize diyor ki, which of the following is Pierre's final order? Pierre'in en son verdiği final siparişi, en sondaki en güncel siparişi nedir? Yukarıya bakalım neler sipariş etmiş. Can I have some tea and a bagel please? Bir çay ve bir simit alabilir miyim lütfen? Diyerek sorusunu yöneltiyor. Garson yani waiter şöyle cevap veriyor. Sorry, the bagels are all gone. Tüm simitler bitti. What about a toast? Peki bir tosta ne dersiniz? Sure, thank you diyerek konuşmayı tamamlıyorlar. E, simitle çıkmıştı yola ancak simit olmadığı için tost ve çay şeklinde siparişini tamamlıyor. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği. Soru iki ile devam edelim. Soru ikide bir görselde böyle mışıl mışıl uyuyan bir kişi görüyorum. Ama önce ne yapacağım? Soru kökü. Which of the following completes the speech bubble above? Yukarıdaki konuşma balonunu aşağıdakilerden hangisi tamamlar? I blah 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 after school. Okuldan sonra ne yaparım? Görseldeki kişi uzanmış, dinlenmiş, uyuyorsa take a shower? No. Take care of pet? No. Take a nap? Yes. Neydi take a nap? Şekerleme yapmak, uyumak.
ve take dance courses mümkün değil. Doğru cevabımız C seçeneğindeki şekerleme yapmak, kısacık uyumak. Üçüncü soruya bakalım. Önce soru kökü. Which of the following is not one of the courses that Sandy takes? Aşağıdakilerden hangisi Sandy'nin aldığı kurslardan biri not değildir? Hello, I'm Sandy. I attend some after school activities or courses on weekdays. Hafta içi günlerde bazı okul sonrası kurslara katılırım. I take a guitar course, traditional folk dance course and volleyball course. Bize gitar kursuna gittiğini söylediği için B şıkkımız gidiyor. Bize e, geleneksel halk dansları kursuna gittiğini söylediği için D şıkkı gidiyor. Ve son olarak voleybol kursundan bahsettiği için C de gitti. Bahsi geçmeyen, bahsedilmeyen, katılmadığı kurs satranç kursu. Bu sebeple doğru cevabımız A olacak. Diğer sorularımıza geçelim. Soru dört. Önce soru kökü. Which of the following completes the conversation above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı tamamlar? Kayra ve Kayra's mom. Yani Kayra ve annesi arasında geçiyor bu konuşma. Mom, this soup is very delicious. Bu çorba çok lezzetli. Annesi de şöyle cevap veriyor. Hmm, I'm glad you like it. Sevmen, sevmene, beğenmene çok memnun oldum. Dedikten sonra ne söyler yavrusuna? It's all gone demez. Hepsi bitti demez. No thanks. Hayır teşekkür ederim demez. I'm full, tokum demez. Ama D şıkkında olduğu gibi hmm, afiyet olsun, enjoy it diyebilir. Doğru cevabımız D seçeneği. Soru beşe bakıyorum. Soru kökü diyor ki, which of the following completes the conversation above? Aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlar? Burada birinci arkadaşımız bir şey soruyor. Karşısındaki kişi ise şöyle cevap veriyor. I run errands and go to drama club. Evde bazı getir götür işleri yaptığını ve drama kulübüne gittiğini söylüyor. Acaba ona ne sorulmuş? Hemen bakalım. What do you do after school? Okuldan sonra ne yaparsın? Ev işleri yaparım, kursa giderim, kulübe giderim. Gayet güzel oldu. B'ye bakalım. Kız kardeşin evde iş yapar mı? Ben e, iş yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım. Öznesi ben olduğu için kız kardeşinle bir soru doğru cevabımız olamaz. C'ye bakalım. What time do you run errands? Saat kaçta getir götür işleri yaparsın? Bize bir saat vermediği için C de olamaz. When do you take care of the pet? Evcil hayvanınla ne zaman ilgilenirsin? Bir zaman belirtmediği için D seçeneği de olamaz. Doğru cevabımız okuldan sonra ne yaparsın sorusu, yani A şıkkı. Hemen diğer sorularımızla devam edelim. Son iki sorumuz. Altıncı soru bize diyor ki, I prefer. No, önce soru kökü. Which of the following does Amanda like having for breakfast? Aşağıdakilerden hangisini Amanda kahvaltıda sever? Amanda diyor ki bize, I prefer eating sweet things. Narananın. İpucumuz burada. Tatlı şeyler severim kahvaltı için diyorsa hemen şıklara şöyle bir bakıyorum. Tek tatlı, şekerli kahvaltılığın A şıkkında olduğunu gördüğüm için doğru cevabımız A olacak arkadaşlar. Ve bu bölümün son sorusu. Önce soru kökü. What time does Carlos come back from home? Saat kaçta Carlos okuldan eve döner? Ve yukarıda zaten detaylı bilgiyi vermiş. Carlos okuldan eve döner at twenty to four o'clock in the afternoon. Öğleden sonraları dörde yirmi kala diyor. twenty two, yirmi kala. dörde yirmi kala demek aslında üç kırk demektir arkadaşım. Bu sebeple doğru cevabımız C seçeneği olacak. Yazılımızı tamamladık. Ben çok başarılı olacağına inanıyorum. Sen de lütfen kendine inan. E, güzel sonuçlar elde edeceksin. Hoşça kal arkadaşım.